Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane elektrikli hava tabancası, boya tabancası aldık. Bunların internette, YouTube'da hiç detaylı yağlı boya atar mı atmaz mı videoları yok. Ona istinaden bir tane video çekmeye karar verdim. Akripol akrilik endüstriyel boya. Tofaş beyazı. Akrilik düz renk, bu da siyah. Bunların ikisini karıştırdık. Gri boya yaptık. Gri boya yaptık. Şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar. Biraz buralara sıktım. Şimdi video çekmeye geçtik. Traktör arkası sepet. <coughs> Bunu boyayacağız. Jilet gibi olacak. Bu elektrikli boya tabancalarının YouTube'da yağlı boya atar mı atmaz mı diye hiçbir videosu yok. Genelde plastik boya, satıcılar da plastik boya atar diye söylüyor. Biz şimdi denememizi yapıyoruz. Test. Ay. Test aşamasına başlıyoruz.
Gayet de güzel oldu. Gayet de güzel oldu. Hatta bir kat daha attık mı daha bir güzel olacak. Tek katta bu şekilde. Jilet. Yani bu elektrikli boya tabancaları <coughs> yağlı boya atar. Endüstriyel boya. Ancak yağlı boya attıktan sonra bunun memesini, kazanını çok iyi temizlemek gerekiyor. Temizlemezsen atmaz, bozulur. Bugün yeni aldım. Şu Çin malı muhtemelen. Ama gayet güçlü bir motoru var. Bu kadar arkadaşlar. Almak isteyenler de alabilir. Güzel iş yapıyor. Fakat temizliğini güzel yapmanız gerekiyor. Sağlıcakla.